Teşekkürler. Sağ olun. Şeref verdiniz. İmalatımız var iett biliyorsunuz. Başkanım burada biz otobüsün şimdi böyle vaktinizi şey yapmak için arabayla gireceğiz. Burada otobüsün gövdelerini imal ediyoruz. Her türlü otobüsün gövdesi, kaynaklı gövde burada imal oluyor. Ve ağır kaynak imalatının olduğu fikstürlerden gövdelerin çıktığı bir şey.
Kasa burada yani.
Binamız bu. İneceğimiz yerler olacak da vakitten kazanmak için mümkün olduğunca böyle yapıyoruz.
Evet, içerisine geliyor.
Boyayla, evet.
Çok kısa bahsetmem gerekirse yükleme alanımız burası. Araç gördüğünüz gibi askılama yapıyoruz operatör arkadaşlarımız sayesinde. İki tane krenimiz var. Krenlerle sağ ve sol hareketler yapılıp kaldırıp indirme, daldırma sistemi var. 10 tane proses havuzumuz var. Her araç her prosese gidiyor. Her birinin reçetesi farklı. <laughs> 12 havuzumuz var. Bir tane aracımız gördüğünüz gibi fosfat kaplanmış.
Bu aslında sizin aracınız.
Korozyon.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Evet.
Bu metrobüsün arka kısmı. Körükten sonraki kısmı. Çünkü araç iki parça. Körük olduğundan iki parça geldi. Bu körüğün arkası.
Güzel.
Kataforez havuzumuz elektroliz yöntemiyle kaplama işlemi yapılıyor. Belirli bir voltaj ve akımda 8-10 dakika kadar kalıyor. Siyah kataforezi tercih ediyoruz. Amacımız korozyonu önlemek, 12 yıllık paslanmazlığı garanti altına almak amacıyla.
Arkanın
İyi bir dönem ama 12 yıl.
araçlar buraya.
İyi bir dönem.
Evet, çok iyi bir dönem.
Bakın burada körüğü burada takıyoruz. Bundan sonra körük devam ediyor. Geri geri gidiyor.
Geri geri.
Geri geri. Oradan başlıyor, burada bitiyor. Evet. Burada reponlarımızı da görüyorsunuz. Beyaz renkli repon. Ama boyu bizimkinden daha küçük. Neredeyse teslim.
Ha, burada yani
Şu halinde.
Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Yol testini yapıyoruz. Testlerini yapıyoruz.
Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Mesela Hacı Osman'a gidiyormuş.
Sağ olun.
<laughs> Öyle yapacak bir şey yok.
Evet.
Kaldır yukarı.
Tamamdır efendim. Evet başkanım, böyle bakarsak. Alıyorum.
Bugün güne ve haftaya Sakarya'da Arifiye'de başladık. Burada ülkemizin değerli sanayi kuruluşu Otokar fabrikasındayız ve geçen yıl yaptığımız metrobüs otobüs alımı ihalesiyle beraber 100 aracımızı Otokar firması yapıyor. Burada otokar firmamızın yapımı devam eden araçlarımızın ziyaretini yaptık. Çünkü çok değil, bir hafta içinde ilk 20 aracımız İstanbul'a gelecek. Toplamda 100 araçta Nisan, Mayıs ayları içerisinde tamamlanacak. İstanbul'un ne yazık ki otobüs filosu yaşlandı. Ortalaması çok yüksek. Bu konuda uzun yıllardır yatırım eksikliğini de yaşadı kurumumuz. Gelir gelmez adımlar atmıştık. Birinci adımımız aslında vardı ve o daha büyük kapasiteli bir alımdı. Ancak bir kredi onayımız onaylanmamıştı. Daha sonra kendi imkanlarımızla taksitlendirme yaparak alım ihalesine çıktık. O şekilde 150 aracımızı aldık. 100 aracımız bu firmada, 50 aracımız başka firmada yapımı devam ediyor. Hepsi bu aylar içerisinde yine bizimle olacak. Otokar'da şu anda tabii sadece imalatı izlemeye değil, şu an içinde olduğumuz araç metrobüs araçlarımızdan bir tanesi. Bir nevi deneme sürüşünü yapıyoruz. İstanbul'da dediğim gibi otobüs filosunun yenilenme meselesi önemli. Bu manada gerçekten halen Cumhurbaşkanlığı onayında bekleyen yatırım izleme birimi diyelim, orada bekleyen onayımızın gelmesi halinde aslında alıma devam etmek arzusundayız. Bu İstanbul'a bir hizmet, yenilenen araçlar daha güvenli hizmet anlamına geliyor, daha güvenli yolculuk anlamına geliyor. Bu 150 araç bile metrobüs filosuna katıldığında görecek ki vatandaşlarımız gerçekten daha konforlu, daha kaliteli, daha kusursuz bir hizmet almaya başlayacaklar. Zira metrobüs filomuzda 2 milyon kilometreyi geçen otobüslerimiz var. Heyecanla bekliyoruz. Yatırımlarımız devam ediyor. Bu zor günlerde, zor zamanlarda yatırıma devam etmenin de hem şehrimiz hem ülkemiz adına gururunu yaşıyoruz. Umuyorum daha güzel haberlerle İstanbulluya daha güzel müjdeleri vermeye devam edeceğiz. Yani bir metrobüs aracımızın, körüklü metrobüs aracımızın daha doğrusu uzunluğuyla beraber görüntüsünü de bu şekilde sizinle paylaşmış olduk.